Nefis yemek tariflerinden patlıcanlı beyti kebabı tarifi. İnce uzun dilimlediğimiz dört adet patlıcanı pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim. Üzerine zeytinyağı sürüp tuz serpelim ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Köftesi için yoğurma kabına dört yüz gram kıyma, bir adet soğan rendesi, tuz, karabiber, pul biber ve kimyonu alıp yoğuralım. Tezgaha sermiş olduğumuz bir adet yufkanın üzerine su ve zeytinyağı karışımından sürelim. Yufkamızın bir kenarını on beş santimetre kadar katlayıp tekrar sostan sürelim. Katladığımız kısma patlıcanları yan yana dizelim. Köftemizi patlıcanın üzerine yerleştirip yufkamızı rulo şeklinde saralım. Hazırladığımız ruloyu üç parmak genişliğinde dilimleyelim. Pişirme kağıdı serdiğimiz fırın kabına dilimleri yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirelim. Patlıcanlı beytimizi servis tabağına aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağında kızdırdığımız naneli pul biberi gezdirelim. Yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.